Bazen Cenab-ı Hakk'a bırakalım derken işleri kendimizi de böyle bir tatile çıkarıyoruz. O da sıkıntılı yani. Halbuki iradenden başka bir şey yok elinde yani. Herkes yapacağını yapmalı. Yapabildiğini, gördüğünü, akledebildiğini, düşünebildiğini, yapabilme yetisi olduğu müddetçe adım atmalı. Bunu yaptığı takdirde ancak mesuliyetten kurtulacak. Rabbimizin işini de Rabbimize bırakmalı.
Kıymetli izleyicilerimiz, sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir Kardeşiz programıyla daha huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Her zaman olduğu gibi stüdyomuzda kıymetli hocam Mehmet Lütfi Arslan bulunuyor. Efendim hoş geldiniz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah. Hoş bulduk, safa bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız Lütfü abicim? İyisiniz inşallah.
Hamdü sena ederiz. Allah'a hamdü sena ederiz. Sizler de iyisiniz Süleyman'cığım.
Ben de iyiyim. Allah'a hamdolsun. Bu aralar çok mutluyuz. Uzun, yani en az bir aydır özellikle Suriye'deki zalim yönetimin devrilmesinden sonra böyle her günü bir bayram şeyiyle yaşıyorum doğrusu Lütfü abi. İçim mutlu.
O da bir lütuf biliyor musun? Yani ona sevinebilmek de büyük bir lütuf yani. Darısı Gazze'nin başına diyelim.
İnşallah hakikaten öyle. Yani biz en azından öyle yorumladık. Bu inşallah Gazze'nin de ve Kudüs'ün de özgürlüğüne giden yolun inşallah başlangıcı diye okuyoruz.
İnşallah.
Bu dile getirdiğimizde ele gelsin Allah nasip ederse. İnşallah duamız. Amin demediniz.
Dedim canım.
<laughs> Doğru. Sizin bakışınız bazen böyle manidar oluyor. Acaba diyorum yeni bir şey mi söyledim?
Şimdi sen dile gelmeyen ele gelsin, dile gelen ele gelsin dedin ya.
Yani dile gelen ele gelsin dedim. Evet.
İşte o ele gelmesi için biraz gayret lazım, aksiyon lazım.
Değil mi?
Allah onu da verecek, yapacak, edecek bir hem bize idrak versin hem de güç versin.
Amin. Yani niyet güzel ama gayret mecbur takip edecek.
Tabii, tabii, tabii.
Bugün evet.
Sünnetullah.
Bugün birçok alanda belki çok iyi niyetliyiz ama gayret eşlik etmediği için belki de istenen neticede olmuyor.
Evet. Bizim en büyük sıkıntımız Süleyman'cığım, Allah'ın kanunlarının yani sünnetullah'ın nasıl çalıştığını, nasıl işlediğini, nasıl hayatın bu anlamda mantığının ne olduğunu çok idrak edemeyişimiz. Orada biraz nasıl Rabbimizin payı nedir, bizim payımız nedir, külli irade, cüz'i irade meselesi. Bazen Cenab-ı Hakk'a bırakalım derken işleri kendimizi de böyle bir tatile çıkarıyoruz. O da sıkıntılı yani. Halbuki iradenden başka bir şey yok elinde yani. Herkes yapacağını yapmalı. Yapabildiğini, gördüğünü, akledebildiğini, düşünebildiğini yapabilme yetisi olduğu müddetçe adım atmalı. Bunu yaptığı takdirde ancak mesuliyetten kurtulacak. Rabbimizin işini de Rabbimize bırakmalı.
Biz bize düşen işi yapalım o zaman.
Tabii tabii.
Sürekli böyle Allah nasip ederse son nefese kadar bize düşeni yapanlardan olmayı diliyoruz.
Evet. Ve in azamte ve tevekkel alallah. Azmetmek, gayret etmek demek, adım atmak demek. Sonrasında sonucu Cenab-ı Hakk'a bırakmak demek. Yapacak olan o, verecek olan o. Ama biz süreci ona bırakıyoruz çok zaman. Yani tamam yani ama sen kendi yapacaklarından da geri durma.
İnşallah.
Şimdi son bir iki konumuz rüyalardı, aile içi evlatlarla, babalarla, annelerle evlatların imtihanıydı. Özellikle anladığım kadarıyla birçok insanın gönlüne dokunan bir mesele de oldu. Özellikle aile meselesi. Rüyalarla ilgili yavaş yavaş geri dönüşler gelecek. O sonuçta bizim bu noktada da herkesin tecrübesi ayrı. Bizimle paylaşırlarsa.
Senin rüyalarla ilgili ayrıca konuşmak lazım.
Evet. Ama biz konuşamadık, ilginçtir. <laughs> Şey gibi oldu. Sonra düşündüm hakikaten o programda siz rüyalar sordunuz.
Derdini çektiğin şeyin rüyasını görüyor musun Süleyman sen?
Şöyle, genellikle eğer bir meseleyi böyle kendi içimde dert edersem ya da böyle bir nasıl söyleyeyim o konuyla ilgili bir imali tefekkür sürecine girersem Allah alem rüyalarda o minvalde geliyor.
Hı.
Bu da şöyle, çok çıkmaza girersem ya da gerçekten bir noktada hani artık ben bana düşeni yaptım ama ya Rabbi hani göklerden bir haber bekliyoruz gibi olunca belki bir sembolik de olsa rüyadan ya ferahladığım oluyor ya daha başka boyuta geçtiğim oluyor.
O bilinçaltının kendini sağaltma aslında işi mi, yoksa levh-i mahfuzdan yansıyan bir bilgi mi?
Doğru. Ben şöyle, <laughs> ikisi de Allah alem oluyordur. Sonuçta insan olduğumuz için hani bu biyolojik yapımız ya da işte beynimizin işleyişi yaşadıklarımıza çok doğrudan orantılı. Ama bunun dışında da rüyalarda çok pencere olduğunu düşünüyorum kendi açımdan. Yani bize Cenab-ı Hakk'ın adeta hani böyle bir pencere açıp lütfettiği ya da böyle hani gönlümüze böyle bir manayı adeta ilka ettiği bir boyut rüya. Ama tabii bu kişiden kişiye hep değişir dedik ya, keşif, keramet ve rüya kişiyi bağlar. Bunun böyle bir yani standartı ya da böyle bir herkese uyarlanabilir bir boyutu yok Allah alem. Oradan devam edelim diyorsunuz. <laughs> Şimdi şöyle Lütfü abi, gençleri konuştuk ya, anne babalarını, özellikle biraz da anne babalara dair bayağı önemli mesajlarınız da oldu.
Evet.
Çocukların sahibi değilsiniz dediniz. Onları güzel yetiştirin. Allah'a bu noktada sonrasında tevekkül edin dediniz. Çünkü o sahiplikle beraber büyük imtihanlar da başlıyor dediniz. Belki birçok insan için, anne baba için aslında bir sorgulamaya da vesile oldu. Bir de şimdi tersten bakalım. Yani bir gençlik sonuçta gözlerimizin önünde büyüyor. Hep beraber bizler mesela 40'a vardık, sizler 50'lere vardınız. Ama bugünün 15-25 yaş arasındaki kuşağı bir şekilde hepimizin karşısına çıkıyor. Bazen bir okul çıkışı onlara rastlıyoruz. Bazen siz üniversitede derslerinizde onları görüyorsunuz. Bazen de işte seyahatlerinizde karşınıza çıktı oluyor bu gençlerin halleri.
Yani bakıldığı gibi gerçekten de olumsuz düşünebilir miyiz? Yani bugün sonuçta şöyle çok yorum yapanlar oluyor. Yani bu gençlik nereye gidiyor? Aslında Türkiye'de diyelim ki özellikle hani dindar gençlikle ilgili de bir söylem oldu. Fakat çıktılar aslında belki konformist, ne bileyim rahata düşkün, ideallerini bırakan, böyle mefkurenin ya da işte gayeyi, hayalin çok da derdinde olmayan, daha belki gününü kurtaran ve bir boyuttan sonra da yurt dışına çıkalım, başka boyutlara geçelim. Ya bu memleketin, bu milletin derdi bize fazla ağır geliyor diyebileceğimiz şekilde bir olumsuzluğa kapıldığımızda olabiliyor diyor aileler. Bundan bazen İmam Hatipler de payını alıyor. Çünkü İmam Hatip deyince diyelim ki aklımıza ne gelir? Ya bunlar öncü olacak. Takva sahiplerine öncü olacak bir nesildir. Her zaman o çıktığı bulamadığımız olabiliyor diyelim ki. İlahiyatlarda da durum bambaşka. Geçen <laughs> Marmara İlahiyat'ta konferans yaptım. İkindi vakti bakayım dedim ne yapacaklar. Sünneti kılmaya dedi ki sünneti kılalım dedi genç arkadaşlar. Oo dedim, kaçıncı sınıfsınız? Birinci sınıflarmış. Yani sünneti kıldıkları çok hoşuma gitti. Dedim ki normalde hani ilahiyata başladığı zaman insan bir şekilde sünnetleri yavaş yavaş azaltır. Sonrasında ne bileyim birçok gaflet şeyi sergiler.
Hangi konuyla ilgili gitmiştiniz oraya, ilahiyata?
Konu zor bir konuydu.
İşte zor o konuda zaten birinci sınıf olmakla alakalı bir şey.
Doğru.
Neydi?
Aşktan aşkınlığa.
Yani şimdi bunu ilahiyat 4'teki birisine çok zor anlatırsın herhalde.
Doğru. Yani birinci sınıf, ikinci sınıf öğrencileri daha gözleri de açılmadığı için hakikaten öyle. Birisi bana şu yorum yaptı. Ya onların dedi başka derdi mi yok dedi ya. Konuşulacak konu mu yok dedi. Her şeyi hallettiler de dedi. Aşk ve aşkınlığı mı konuşuyorlar dedi.
Hı.
Doğru dedim valla. Onu da yani o kendileri istedi. Ben son anda değiştirmeyi çok talep ettim başta ama izin alındığı için öyle oldu.
İşte tam da Süleyman'cığım buradan girelim. Aslında gençlik tam da bunun için çok güzel bir şey ya.
Evet.
Yani gençlerin tabii yani ben hep gençlerin yanındayım.
Siz olumlu taraftasınız. Hı hı.
Ama abiler olarak birazcık onların hani böyle tatlı sert, işte acı tatlı taraflarıyla beraber bir kendine göre bu işin bir istikrar, düzen, muhabbet iklimi içerisinde olmasına gayret ve dikkat ederek bu işi yapmak gerekiyor. Ben işin sırrının beraberlikte olduğunu düşünüyorum. Yani gençler büyüklerle beraber olmayı böyle bir yük, bir külfet olarak görmüyorlarsa, büyükler de gençlerle beraber olmayı bir tür böyle efendim angarya iş olarak görmüyorlarsa ve aralarında bir muhabbetle bir şekilde kaliteli vakitleri geçiriliyorsa orada bence çok güzel alışverişler oluyordur. Büyük tarafındaki alışveriş ona bir Allah zindelik veriyor, dinamizm veriyor. Bir hakikaten gençlerle beraber düşüp kalkmanın getirmiş olduğu bir böyle heyecan yenilenmesi oluyor, tazelenme oluyor.
O da gençleşiyor.
Tabii gençleşiyor.
Öbür taraf ise kendince bir şey alıyor. Yani numune alıyor, ders alıyor. Eğer onu muhabbetle bakıp da değerlendirebilirse o kendisi için ciddi bir hayat dersi haline geliyor.
Yol yordam.
Evet, yol yordam öğreniyor. Usul öğreniyor, konuşmayı öğreniyor. Yerine göre efendim hitabı öğreniyor. Şimdi işte seninle çarşamba günleri yaptığımız bir program var. İşte Genç Dergisi'nde.
Bunu da hatırlatalım isterseniz. Belki gelmek isteyen beyefendi kardeşlerimiz olabilir. Her çarşamba sabahı saat 9.30'da Üsküdar'da.
Evet. Ama zaten yerimiz çok dar Süleyman. <laughs> Geçen de <laughs> gönlümüz geniş, doğru diyorsun.
Ama gönlümüz geniş. Gönlümüz geniş.
Evet.
Niyet edelim. Arada söylemiş olalım. Hüdayi Hazretleri'nin hemen yanındayız.
Evet, evet. Şimdi mesela oraya hani diyoruz ki ya bak kardeşim sen sohbete geliyorsun. Şimdi selamünaleyküm diye giriyor. Tamam, selam vermek güzel. Vermek sünnet, almak farz. Ama ilim meclislerinde bununla ilgili ulema bir istisna koymuş. Demiş ki ya bak orada bir ilim müzakeresi var. Sohbetse bu, ilim müzakeresi ise kenara geç, ilk bulduğun mecliste yere otur ve sessizce o sükuneti, o dinginliği bozmadan sen de oraya dahil ol demişler mesela. Şimdi bunu her defasında söylüyoruz. Bir şekilde onu kardeşlerimiz doğru anlayan oluyor. Ama ben şunu fark ettim. Bir muhabbet ikliminde söylenince o ağır gelmiyor. Diğer türlü ya bizim yaptığımız kötü bir şey mi, selam verdik falan diye insan farklı değerlendirecektir onu.
Bozulabilir.
Evet. Şimdi gençlerle ilgili en büyük sıkıntı o zaten, bozulma meselesi. Yani birisi bir şey söylediği zaman o laf ona çok ağır geliyor. Onu taşıyamadığı için de asosyalleşiyor veya sosyalliğini minimuma indirgiyor.
Ortama girmiyor.
Evet, büyüklerle beraber olmak o noktada ona çok ağır geliyor. O ağırlığı işte büyüklerin bu noktada hissettirmemesi lazım. Yani o neyle olur? O bir muhabbeti, buz kırıcı derler buna mülakatlarda. Yani bir noktaya kadar hep böyle bir soğuklukla devam eder.
Mesafe
Bir buz sanki arada bir buz kalıbı varmış gibi mesafe vardır. Onu sen bir şekilde bir muhabbetle, bir tebessümle böyle onun böyle kanını kaynatacak bir soruyla kırman lazım ki o artık dökülsün, açılsın.
açılsın.
Şimdi bu noktada işte büyüklere büyük vazife düşüyor. Yani o buzu kıracaklar, bir kere dahil edecekler. O dahil ettikten sonra onun hep böyle bir kalbini sürekli kollayacaklar. Yani işte efendim ben konuşurum, kendim gideriz. Şimdi sohbet nedir abi? Sohbet aslında kalplerin birbiriyle alışveriş yaptığı çok böyle mübarek bir istifade ortamıdır. Ama sizin orada hani sohbeti yapan olarak, merkez kalp olarak diğerlerinin kalplerine yönelik hep bir şeyiniz olması lazım. Teyakkuz halinde olacaksınız yani. Yani salmayacaksın bir yere yani. Orada bir akış, tabii akışı kontrol edeceksin.
Bir akışı kontrol gibi mi?
O da zaman zaman onun böyle dalıp gitmesine, bir şekilde böyle oradan ayrılmasına dikkat edip onu geri çekmek, geri çağırmak meselesidir.
Bu usta sohbetçilerin hakikaten dikkat ettikleri bir konudur. Şimdi büyüğün vazifesi o. Küçüğün vazifesi ne? Küçüğün vazifesi de hakikaten oranın kendince bir istifade mekanı, terbiye mekanı, bir böyle yol yordam öğrenme mekanı olduğunu bilip ona göre oranın edebini takınma meselesidir. Bu ikisi arasında bir şey var. Denge var. Şimdi Resulullah Efendimiz'e baktığın zaman Süleyman'cığım böyle uzun uzun sohbetleri yok. Yani en böyle uzun hutbesi veda hutbesidir. O da veda hutbesi zamanında, yani o veda haccı sırasında birkaç yerde, hatta 4-5 yerdeki pasajların toplanması şeklinde ortaya çıkmıştır.
Toplamda.
Şimdi yani bizde baksan böyle acayip uzar bazen. İşte 1,5 saat, 2 saat, bazen muhabbet böyle uzadıkça da belki hani istifade de azalıyor. Çünkü insanların bir istihap haddi var. İşba hali oluyor, bir doygunluk hali. Oralarda bir kere o iştiyakı beklemek lazım gençle ilgili.
Bir açlık yani.
Onu beklemek lazım. Onu doyurmaya, daha doğrusu onun bu tür bir açlıkla gelmesine müsaade etmek lazım. Bu yerine göre tadında bırakmak anlamına da geliyor yani.
Yani hep cazip mi kılacak?
Evet, cazip kalacak. Yani bizim zaten bütün vazifemiz, bütün derdimiz iyiliği, güzelliği ve doğruyu diğer bütün alternatifler içerisinde cazip kılma yarışıdır. Mesele odur yani. O yüzden temsil ve şahitlik çok önemli iki tane vazifedir. Yani biz şahit olacağız. Bak burada bir kötülük var. Burada bir iyilik var. Neyin biz şahitleriyiz? İyiliğin şahitleriyiz. Hangi anlamda? Hem onu görüp onun da bir şekilde temsiliyle şahit olarak, yani o işin şahit olarak ortaya çıkmak. Sadece görmek değil. Şahitliğin iki anlamı var. Bir yerde yangın vardır mesela. Onu görürsün. Şahitsindir yani. Görüyorsun bak yangın yanıyor. Ama bir şahitlik orada, ikinci bir şahitlik daha vazifesi daha var. Sen ne yapıyorsun yangın karşısında?
Bir sorumluluğun var çünkü.
Bir sorumluluğun var. Orada sadece böyle izliyor musun? Bazısı vardır böyle oradan bir böyle istifade, işte şuradan şöyle bir mal kaçırayım, yangından mal kaçırmak derler ya.
Doğru.
O şekilde olabilir. Kimisi de efendim hiç umursamaz ama kimisi de elinden geleni gösterir. Orada işte şahitlik bir tür vazifesinin ne olduğunu bilmek meselesidir.
Bir vebali var, bir sorumluluğu var.
Evet, evet. Şimdi öyle olunca da gençlere de şahit olmak Süleyman'cığım, hem onların nereye gittiğini görmek hem de bununla ilgili ben ne yapıyorum? Acaba temsil vazifesini doğru yerine getirebiliyor muyum diye. Bence anne babaların da büyüklerin de bu noktada en büyük sorumlulukları üzerlerine takılı duran, bak bu kisve olabilir. Bir tür hani bir aksesuar takarsın mesela, iğreti durur. Bazen de öyle bir takılır ki o senin vücudunun bir sanki cüz'ü gibi durur. Çok böyle uyar diye şak diye oturur.
Parçası gibi olur. Doğru.
Şimdi bizim üzerimize duran mananın, değerlerin, kıymetin, tefekkürün, hayat tarzının Gerçekten biz bir kere şahitleri ve mümessilleriyiz. Bunu işte gençlere fark ettirmek, yani ya bak çok güzel duruyor ya. Hakikaten böyle olmak lazım işte. Bunu yapabilecek bir aslında durumda mıyız? Bu çok büyük bir vebaldir, büyük sorumluluktur Süleyman'cığım. Yani gençlerle ilgili en büyük sıkıntı alanı da bu bence. Yani bakıyor şimdi, yani tutarlılık arıyor, bir samimiyet arıyor. Kendince diyor ki ya bu üzerinde iğreti duruyor. Bu konuştuğuyla diyor yaptığı arasında fark var. Dolayısıyla ben burada doğru dürüst bir örneklik çıkartamıyorum ve buna mümasil başka örnekler aramaya başlıyor.
Tesir etmiyor yani. Yani temsil edemediği için de tesir edemiyor.
Tesir etmiyor. Aslında çok güzel bir yerden başlıyor. Nasıl? Muhabbetle başlıyor. Yani anne babanın ya da muhabbet duyduğu insanın dışında insanı etkileyebilecek kimse yok Süleyman'cığım normalde.
Doğru. Sevgi sonuçta.
Sevgi sonuçta.
Esas.
Şimdi bu sevgiyle yola çıkan insan bir de doğru örneklik ve o şahitlik noktasında güzel bir temsil görebiliyorsa oradan hiçbir şekilde yanlış bir mamul çıkmaz. Yanlış bir örneklik üremez oradan.
Yani
Ama muhabbetle başlanan yolda eğer tam tersi bir böyle uyumsuzluk ortaya çıkıyorsa muhabbet tam tersine dönüyor. Bu sefer nefrete dönüşüyor. Bu da Allah muhafaza gidip başka örneklikler arayıp ondan sonra başkalarının çocuğu, başkalarının evladı olmak gibi bir kötü neticeye varıyor.
tamam, şimdi o zaman yine bu boyutuyla büyüklerle ilgili boyutu biraz daha pekiştirmiş olduk. Gençlerle ilgili de genç takılacak o zaman. Yani öğrenmeye açık olacak, ne bileyim böyle bir talep edecek mi?
Tabii
Yani sonuçta gençlik deyince de böyle hani başıboş ve sadece işte delikanlılıktan mütevellit hani aklı artık bir şekilde cerbeze halinde bir varlık da hayal etmemek lazım sonuçta.
tam tersi insana güvenmek lazım. İnsanın hakikaten Allah çamura kadar da bile düşse her zaman ayağa kalkabilecek, gözü ışıyıp da böyle doğruyu görebilecek bir potansiyelle yaratmış. Şimdi biz geçen şeye gittik. Bir belediyenin bir etkinliğine gittik. Yusuf Temizcan'la beraber. Yusuf moderatör. Normalde tam da böyle protokol konuşmalarının olduğu vakitte girmişiz içeriye. Salonun üstü de altı da böyle lebalep dolu. Ben hatta çok şaşırdım ne kadar böyle geniş bir salon ve insanlar burayı doldurmuşlar diye. Sonra spiker çıktı dedi ki şimdi dedi protokol konuşmaları bitti. İşte protokoldeki filanca filanca standları gezecek. Bu arada bir 15 dakikalık vakit var, ara var.
Ara var.
15 dakika sonra da işte filanca hocamız bizi zikrederek filanca hocamız işte şu konuyla ilgili bir seminer verecek dedi. Salon hurra boşaldı. <laughs> Biz böyle arkaya dönüp de bakamıyoruz ya kim kaldı falan diye. Kimse yok ortalıkta.
Kalmadı daha doğrusu. Neyse 15 dakika geçti. Spiker tekrar çıktı. Hocamızı dedi buraya davet ediyoruz dedi. Biz Yusuf'la beraber çıktık. Yusuf moderatörlük yapacak. Çıkınca gördük salonu, sadece liseliler kalmış. Onlar da muhtemelen hocaları tarafından resmi bir oturtuluyorlar.
Bir şekilde orada oturtuluyorlar.
Sen çok daha iyi bilirsin Süleyman.
Evet.
Liselilere nasıl konuşmak zordur.
Çok zor.
Çok <laughs> zordur. Şimdi böyle bakıyoruz. Biraz da ben hani senin gibi birkaç böyle tecrübe yaşadığım için öne gelir misiniz filan dedi Yusuf oradaki çocuklara. Onlar gelmeye başladılar. Bir grup var şimdi. Dikkatimi çekti benim. 6-7 kişilik belli, çok böyle şey bir grup yani, birbirine bağlı bir grup. Hatta okulun çetesi bile olabilir yani böyle. Hani böyle vardır ya işte başlarında böyle bir uzun boylu böyle karizmatik bir çocuk var. İşte ona göre bir tık altta birisi daha var. Bir tane böyle şişman birisi var. Böyle hani bir tipoloji var.
Bir hiyerarşisi var.
Evet, bir hiyerarşisi var.
Evet.
Şimdi gel deyince bunlar önce harekete geçtiler. Hatta çocuk böyle yandan koltukların arasından geçmiyor. Koltukları hoplayarak geçiyor böyle. <laughs> O kadar böyle efendim hareketliler. Ondan sonra onlar en öne oturdular. Ondan sonra başlayalım istersen Yusuf'cum dedim. Abi dedi protokolde geldiğine göre başlayabiliriz dedi. Çocuklar o ilk 7 kişilik grup orada oturuyorlar. Şimdi biz tabii onları da gözeterek böyle konuşmaya devam ediyoruz. Sorular soruyor Yusuf bana. Ben onları cevaplamaya çalışıyorum. Bir taraftan salonun nabzını tutmaya çalışıyoruz ama imkanı yok o salonun nabzını tutmanın yani. Çok geniş bir salon. Artı hoca da yok başlarında. Bir tane hoca var böyle önde çok böyle, o da biraz böyle şey meyus bir şekilde oturuyor. Artık onu da bilemiyorum <laughs> niye. Sonra artık dedim istersen biraz da onlara soralım gibi söyledim. Fakat o öndeki uzun boylu çocuk dikkatli dinliyor böyle, karizmatik zaten belli yani bakışından filan. Yanlardaki de ona çok böyle şeyler saygılılar filan. El kaldırdı bu. İlk evvela o çocuk el kaldırdı. Hemen mikrofonu uzattılar. Ben konuşmamda işte malum sonsuz kariyer diye bir konudan bahsediyoruz. Dedi ki ya işte dünyada son tahlilde ta Hazreti Adem'den bu yana bir hak var, bir batıl var. Ben öyle demedim de hak batıl. Biz dedim organize iyiler var, bir de organize kötüler var. Siz her halükarda bu ikisinden birisine destek oluyorsunuz hayatınızla, yürüyüşünüzle, bakışınızla. Ben şunlardanım deseniz demeseniz bile sonuçta yaptıklarınızla ya ona destek veriyorsunuz ya buna destek veriyorsunuz gibi bu minvalde şeyler söylemiştim. Çocuk elini kaldırdı. Dedi ki hocam dedi, ben dedi, yani orada da duygulanmıştım, şimdi de duygulanıyorum gerçekten. Hocam dedi, ben dedi iyilerden olmak istiyorum dedi ya. Ben ne yapabilirim iyi olmak için?
Bunu samimi niyetle mi sordu?
Çok samimi. Ben bak hala etkileniyorum Süleyman'cığım konuşurken, onu hatırlarken. Yani o çocuğu da unutmayacağım. Adı da Yunus'tu. İsmini sordum. Yunus'muş ismi. Senin ismin ne dedim? Yunus dedi. Yunus'cum dedim, ben sana Hazreti Peygamber'den bir hikaye anlatayım dedim.
Yani onu öyle bir edayla sordu ki Süleyman'cığım, yani ben dedi iyilerden olmak istiyorum. Nasıl iyi olabilirim? Ona da işte o malum 99 kişiyi öldüren Buhari'de geçen hadis vardır yani.
Evet.
İşte 99 kişiyi öldürmüş. İçinde bir pişmanlık, gelip tevbe etmek istiyor. 100. vardığı, yani vardığı hoca artık kimse o alim. Sen diyor ne kadar diyor kötü bir adamsın diyor. Sen iyi olamazsın. Öyle mi öyle? 100. onu ekliyor. 100 kişi öldürmüş oluyor.
Madem diyor kurtuluşum yok, bir de seni mi öldüreyim diyor.
Evet, madem evet seni de öldüreyim diyor, onu da öldürüyor. Fakat içindeki o pişmanlık ateşi sönmediği için 100. 101.'yi arıyor. O 101. de ondan sonra gelip böyle ona sorduğu zaman artık o 100 kişinin akıbetini mi öğrendi, 100.'ünün de akıbetini mi öğrendi bilmiyorum. Ya da hakikaten hikmet sahibi. Efendimiz anlattığına göre ehli hikmet bir insan. İsrailoğullarına geçen bir hadise muhtemelen bu. Diyor ki sen tabii iyi ki olabilirsin diyor. Yani Allah'ın rahmetini diyor aşamazsın ki. Rahmeti her şeyi kuşatmış diyor. İstersen bütün insanlığı öldür. Ama diyor bir şart var diyor. Senin iyi olman için. Senin diyor filanca diyor kendi köyünden çıkıp iyilerin yaşadığı filanca köye gitmen lazım diyor.
Çevre mi değiştirecek?
Evet, muhit değiştireceksin. Yani iyi olmak kolay olabilir Süleyman'cığım ama iyi kalmak çok zordur. İyi kalmanın yolu da iyilerle beraber olmaktan geçiyor. Sadece onlarla oturup aynı yerde kalmak meselesi değil. Aynı yerden bakmak, kaderi paylaşmak, hayatı paylaşmak, eylemleri paylaşmak. Böyle bir müşterek hayat yaşamak yani. O zaman işte iyi kalabilirsin ancak. Dedim bak böyle bir efendim hadis var. Sen de buna istinaden çevreni değiştir, muhitini değiştir diye ona böyle bir telkinde bulundum. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Evet.
Affedersiniz, sonra ne olmuş o adam? Yani iyilere mi gitmiş?
İyilere giderken yolda hak vaki oluyor, vefat ediyor.
Nasihati tutuyor yani.
Nasihati tutuyor. Yolculuk yaparken ama hak vaki oluyor, vefat ediyor. Vefat edince de azap melekleri bir taraftan iniyor, rahmet melekleri bir taraftan iniyor. Azap melekleri diyorlar ki bu diyorlar 100 kişiyi öldürmüş bir adamdır. Bunu biz alacağız. Rahmet melekleri diyor ki ya bu tevbe etmiş bir adamdır. Ya tevbe etmiş ama ne yapmış yani? Hala ortada 100 tane <laughs> bir cürüm var yani. İşte orada Cenab-ı Hak insan suretinde bir başka melek gönderiyor. Onlar arasında bir tür hakem olsun diye. Ve diyor ki o melek çıktığı yerle varacağı yerin arasını ölçün. Nereye yakınsa
Onlardan mı sayılsın?
onlardan sayılsın. Çıktığı yere yakınsa azap melekleri alsın. Vardığı yere yakınsa rahmet melekleri alsın. Hadisin bir başka versiyonunda Süleyman ölçüyorlar. Bir adım şeye yaklaşıyor.
Gideceği yere mi?
Gideceği yere rahmet melekleri alıyor. Ama başka bir versiyonda hadisin o diyor hafiften şöyle ayağıyla diyor onu diyor ittirdi diyor şeye doğru <laughs> diyor. Rahmet meleklerinin tarafına doğru diyor. Böyle hafif diyor onu ittirdi böyle ki o efendim onlardan sayılsın diye.
Şimdi bizim hakikaten muhit oluşturmamız lazım. Şarttır yani. Bunu da hayatın genişliğini dikkate alarak yapmamız lazım Süleymancığım. Bu da sadrı genişletmekten geçiyor. Yani insanın şimdi şu hayatın bak fakülteleri var bir takım, değil mi? Müzik var, spor var, işte efendim bir takım böyle meşru ya da gayrimeşru olarak addedilebilecek birçok alan var ve insanlar buralarda bir takım hayatlar yaşıyorlar.
Ömür geçiyor burada.
Yani işte sadrı geniş ve temsil makamında olan insanların sadırlarının genişliği onları da kapsayabilecek bir aslında muhabbet ve rahmetle onlara bakmalarına racidir. Bunu da yapabilecek ancak yine o hani kendileri temsil konumunda olan Resulullah Efendimizin işte o mirasını bir şekilde anlatma durumunda olan hocalar, alimler, veresetül enbiya dediğimiz insanlar, bunların sadırları ne kadar geniş olur ve hakikaten Allah'ın o üzerlerindeki o temsil vazifesini bir hakkını ifa etmeye gayret ederlerse o kadar çok bu insanlarla buluşacaklar. Ha bu şu demek değil yani. Ya onları herkes yaptığı işte meşru görüp o şekilde devam etmesini söylemek midir? Hayır, öyle bir şey yok. Önemli olan maiyeti sağlamaktır.
Birliktelik mi?
Birliktelik. O kaliteli birliktelik zamanla insanın kendi kendine doğruyu görüp sonrasında efendim bir tür böyle ıslah noktasına gelmesidir. Bak burada kritik bir nokta var. Şimdi koçluk vardır, mentörlük vardır işletmecilikte.
Farkı?
Farkı şudur. Mentörlük biraz daha teknik bir şeydir. İşin nasıl yapılacağını öğretirsin. Koçluk biraz daha üst düzey yöneticiye ait bir şeydir. Ona hissettirirsin, fark ettirirsin. Doğrudan hiçbir şeyi telkin etmezsin. Onun kendi kendine gerçeği bulmasını sağlarsın. Bütün insanlık Allah'ın kendisine verdiği potansiyelle aslında mentörlük değil, koçluk yapılacak düzeyde bir efendim potansiyele sahiptir.
Potansiyele mi sahip? Bir hazineye mevcut yani.
Evet. Dolayısıyla mübellilerin koçluk yapması gerekiyor. Yani ona kendi kendine ya sen söyledin ben söylemedim. Bak sen fark ettin ben fark ettirmedim sana gibi bir tevazu içerisinde ona o hadisenin farklı boyutlarını fark ettirmeleri gerekiyor. İşte böyle bir koçluk yapılabilirse o zaman insan kendi kendine hem ıslah yoluna girecek hem de terbiye sürecinden azami verim alacak diye düşünüyorum.
Eyvallah Lütfü Hocam. Yine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bugün için de hem aslında yani bu iki kuşağın arasında bir köprü vazifesi görüyorsunuz benim buradan gördüğüm. Çünkü büyükler için de aslında bir yol haritası noktasında kendi tecrübelerinizi paylaşıyorsunuz.
Gençlere de aslında şunu söylemiş oluyorsunuz doğrudan. İyi çevrelere takılacaksın. Başka yolu yok.
Yok.
Yani başka yolu yok. Çünkü iyi çevreler insanı iyi ediyor.
Evet.
Çünkü iyi olabiliriz ama iyi kalmak zor. Herkes bir şekilde iyiliğe bulaşıyor ama iyi kalamıyor.
Evet.
Çünkü çevreleri yok, muhitleri yok. O zaman da bir yalnızlık, depresyon, başka türlü problemler, başka türlü sıkıntılar. Sonra hep beraber tekrardan bu feryadı figan çare arıyoruz.
Evet, evet. Yani iyi olmak noktasında bir çaba ve niyetin, gayretin içerisine girdikleri andan itibaren attıkları ilk adımda böyle güzel muhitlerle karşılaşacaklar. Oralara girmek, oralarla beraber olmak noktasında bir çaba içerisinde olurlarsa inşallah Allah onlara güzel terbiyeler lütfedecektir.
İnşallah efendim. Müsaadenizle bugün de noktayı koyalım. Hatta virgül koyalım. Bir sonraki hafta yeniden kaldığımız yerden ya da yeni bir programla devam edelim inşallah.
İnşallah.
Kıymetli izleyicilerimiz, sevgili dinleyicilerimiz, bir Kardeşiz programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün kıymetli hocam Mehmet Lütfi Arslan ile özellikle gençlik meseleleriyle ilgili bazı bam teli noktalara değindik. Bir sonraki programda görüşmek üzere, muhabbetle.